Yapabiliyor mu?
Hı.
Yürüyüş yapabiliyor mu burada yürüyüş?
Yapıyor.
Geziyorsun, dolaşıyorsun.
Evet.
Parkta hemşerilerine takılıyor mu? Var mı öyle şeyler?
Var, tek tük var. Fazla değil de. Pek de anlaşamıyor yani.
Bizim öyle mi?
Hı. Konuşup da pek de
Bizim oranın insanları yok mu?
yok. Pek de anlaşamıyor. İşte.
Sen ne yapıyorsun Haydar, nasılsın?
İyiyim vallahi, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkürler.
İdare ediyoruz işte.
Belediyedesin yine değil mi?
Hı hı.
Emekli olmadın.
3,5 sene var.
Ha, var diyor ben. Ben yakınlaşmış da biliyorum seni.
Burcu nerede sanki?
He?
Yok ya, 3,5 sene var.
Ha.
Burcu odadaydı.
Ha yoksa oturuyor.
Bitmiş ya 3,5 sene ne ki Haydar?
He? Nereye bitiyor Hasan 3,5 sene?
Ya daha nerede bizim bir sene
Gözünü aç kapat tamam.
<laughs> Gelmiyor ya 3,5.
bitmiyor sen.
3,5 sene olsa ben kurban keserim ya.
Kurban keseriz elbet o zaman ya.
Senin çok mu daha?
<laughs>
Yaşına bak.
Var 5-6 sene var benim ya.
Bir 5-6 sene.
Ne istiyor?
İyi. Az kalmış.
Peçete burada var.
Mesela
Ne az kalması ülke 5-6 sene az mı kız?
5-6 sene var mı ya?
Çok mu 5-6 sene?
Çok tabii ya, az mı?
3 sene nereye? 5 sene 6 sene nereye?
5-6 senede neler değişir, neler neler.
3,5 sene de baya yani 23 sene oldu şu an işe gireli.
2 sene vurdu yaş.
Hmm,
87'den bu yana 23 sene. Eski sistemle 25 senede bitiyor ya, 25 sene kalktı artık.
evet. Şimdi prim istiyorlar değil mi?
Yok primim benim zaten almış başını
O
Dolmuştur ya o.
gidiyor prim.
yandan girek oraya öbür tarafa
Prim değil.
Aşmıştır o.
demiyor mu? Evimde hayırlı olsun hele güle güle oturun.
2 sene yaştan vurdu bana.
Hmm.
Nasıl?
Yıl doldu mu sana Haydar?
Oynuyor ya rahat. O da bırakmıyor sokağa.
23 sene oldu.
He.
23. 2 yıl o zaman yıldan var.
Buradayken geliyor kapımızı tutmuyor kaldırımızı.
2 yıldan var.
He.
1,5 sene de askerliği yatırdığım için işte 3,5 sene
Onun için demiyor. Yoksa hep benimle geliyor.
Diyorum o nasıl
kaldı.
Ha.
duruyor acaba diyorum. Bu yana alışkınıydı parka geliyordu gidiyordu.
He.
Kim?
Oraya daha alışkın.
Şey kız adı neydi adını ya.
Ha, Nida.
Ben diyor babamın
Buyur
Daha zamanımız olmadı parka çıkamıyoruz.
hem nezaket.
İyi herhalde onlar da iyi diyorlar işte.
Ben diyor babamın sesini duyar gibi oluyorum diyor.
Ha, biraz önce buraya gelmeden önce aradım.
Annesi de diyor ki kızım diyor sen diyor kafayı mı üşüttün diyor. Ne babası diyor. Baba baba yok işte diyor.
İyi diyor nasılsın dedi. İyiyim dedi.
Bir de baktı 2 dakika sürmedi babası <laughs> döndü köşeyi.
Bugün biraz daha iyiyim dedi işte.
Demek ki duydu.